Hadi bakalım.
Ya bir türlü başaramıyorum. Bir tane labut bile deviremedim. Bana şu duruşu bir gösterir misin? Topu şu şekilde mi yuvarlıyorduk?
Bak geç ben sana göstereyim. Şimdi önce şu dizini biraz kır. Yerde bir çizgi var, görüyor musun? Heh. Şimdi topu sallayacaksın. Şu hareketle
Şöyle biraz çekilir misiniz hanımefendi? Ortada durmuşsunuz.
Peki. Alçak Ayaz. Nasıl tutarsın sen o kızın elini ya? Niye yapıyorsun bunu bana?
salla ve at. Evet, bravo.
Ayaz, evde fazla bahsetmek istemedim sana. Şu kız arkadaşın adı neydi?
Öykü.
Bana biraz obsesif görünüyor. Yani bir doktor olarak bakıyorum. Hazır aranız bozulmuşken biraz uzak dur ondan.
Uzak durmak mı? Ondan ayrı kaldığım her saniye onu daha fazla özlüyorum. Yani sen de tanısan, onun içini bilsen ne demek istediğimi anlarsın aslında. Ayrıca biz onunla bozuk falan değiliz. Ben de sıra. Hadi. Aa, bir dakika. Ben bunu alacağım.
Çekil!
Öykü? Öykü? Öykü?
Uyardım ben. Çekil önümden dedim.
Öykü?
Ne oldu bana? Araba, araba çarptı. Plakasını alabildiniz mi?
Öykü? Bak aç gözlerini, kendine gel. Öykü? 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 Ya Gaye bir, bir şey yapsana, sen doktorsun.
Hayır, ne işi var burada anlamadım. Tesadüf olamaz. Takip mi etmiş bizi? Dedim sana, obsesif.
Gaye ne diyorsun sen ya? Bir, bir şeyler yap. Ya siz de bakmayın öyle, bir, bir ambulans falan çağırın. Aşkım. Öykü. Öykü aşkım, ne olur gözlerini aç. Ne olur. Öykü.
Neredeyim ben?
Hastanedesin, merak etme.
Sen...
Ben sizi yalnız bırakayım. Nöbetçi arkadaşım ilgilenecek seninle.
Ne işin vardı senin bowling salonunda?
Bowling oynuyordum. Sonra birden gözüm karardı.
Adamın biri çarptı, düştü. Sen beni takip mi ediyordun?
Yo, rastlantı işte. Bana çarpan adam nasıl, iyi mi?
Öykü konuyu değiştirme.
Bak, sana arkadaşın olarak son bir iyilik yapayım mı? Bu kız sana takık. Nasıl takmış, hangi ara takmış bilmiyorum. Ama takmış işte. Kendini nikah masasında bulursun, vallahi ömrünce pişman olursun sonra.
Öykü. Gaye benim sevgilim değil. Benim ilkokul arkadaşım. Bak geçen hastaneye geldiğimizde de söyledim. Yani bir yerden tanıyorum diye. O benim sevgilim değil yani. Anladın mı? Ayrıca deli falan da değil.
Ya içimden bir ses bu kız manyak diyor, niye inanmıyorsun bana?
Tamam. Sevgilim. Üstüne de bir manyak. Rahatladım şimdi, oldu mu?
Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Kaza geçirmiş hasta yatağında yatan eski sevgiliye denecek laflar mı bunlar? Sevgilin arıyor bak. Aç aç hadi geliyorum de, geliyorum hemen de.
Bu senin telefonun.
Öyle mi? Ha.
Dur ben vereyim, dur.
Kocan.
Ha. Efendim Mete?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.